Hepinize merhaba arkadaşlar. Rastgele bir Bermuda derecesine çevirdiğim takım çarpışması. İnşallah beğenirsiniz ve abone olup like atmayı unutmazsınız. Arkadaşlar, destek verirseniz çok sevinirim. Ben yeni bu oyunda ve diğer hesabımı tanıdığımdan dolayı yeni hesap açtım kendime. Bana yardım edip de destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir de yeni bir birlik kurdum. O birliğimi de gelip de yorum yaparsanız çok sevinirim. Birliğime katılmak istiyorsanız aşağıda yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah beğenir ve like atmayı unutmazsınız. Abone olun arkadaşlar. Tamam, sakin arkadaşlar. Sakin sakin. Evet, birinci kilimizi aldık şimdi. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Evet, şimdi birinci olacağız. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar dediğim gibi. MP5'imizi aldık. Ve bombalarımızı da alıyoruz şimdi. 4 tane bomba aldık. Hadi kardeşim yukarıya çık. Hadi kanka yukarıya çık. Yukarıya çık çık sen. Evet, tamam. Bir ölmedin ya. Çekilsen önde sen de ya. Evet, hadi. Tamam. Hadi sağlam gitti. Şimdi öldüreyim şimdi. Ve bomba atacağım şimdi. İkinci bomba maalesef gitmedi. Kaç kaç yiyorum kaç. Buz duvarı koymuş ya. Tam arkamdan geldi. Şimdi bir bir olduk arkadaşlar takım olarak. Yine MP5'imizi aldık arkadaşlar. Kanka bence Bermuda'da en iyisi MP5 ile Thompson'dur. Benim şahsi fikrim güzeldir MP5. Daha iyi yani, diğerinden daha iyi. Sekmesi çok az. Sekmiyor da hatta. Daha güzel.
Burada şimdi bakayım da kimse var mı yok mu diye. Ay varmış. Kontrol ediyorum hemen. Başını çıkartsan başını çıkart. Çıkartıyor, yukarı çıkıyor. İniyor. Bir tutturamadım ya. Hadi. Arkadaş niye benim kilimi çalıyorsun ya? Niye kilimi çaldın ya, lanet olsun. Ya bu oyunda niye kill çalıyor anlamıyorum ki. Yine kaçtı. Yine gitti. Ama ben alırım. Kesin alırım, %100. Alırım bu oyunu. Almam gerekiyor daha doğrusu. Evet, daha da bitti. İnşallah bitti. Kaldırayım arkadaşım hemen. Diğer adamı arıyoruz da diğer adamı inşallah buluruz. Nereye kaçtı ya bu adam? Nerede kayboldu? Nereye gitti kanka ya? Bir çıksana hadi ortaya, bir çık. Yok maalesef ortalıkta. Bir yere çıkacak da. Tamam, çıktı. Çıktı vallahi. Şimdi takım olarak 2-1 olduk arkadaşlar. İnşallah bu oyunu alırız bu sefer. Yani umut ediyorum alacağız hatta. Gardiyan duvarı ama aldık. Şimdi el bombası da alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi en iyisi MP5, MP5'ten vazgeçmiyorum bu derece oyunlarda. En iyisi onlar yani. Yakın mesafede ben yokum arkadaşlar ya. Vallahi yokum kankalar. İnşallah en yakın zamanda yakın mesafeyi de öğrenirim. Öğrenirim yani. Bundan sonra arkadaşlar buna 50 like gelirse bir de çok izlenim olursa haftada 2 oyun gelecek. 2 videom gelecek. İnşallah desteklerinizi esirgemezsiniz bana. Bundan sonra elimden geleceği kadar konuşmalı video atacağım. Yani konuşacağım videolarda. Hadi kardeşim, gardiyan duvarı, gardiyan duvarı. Lanet olsun. Kit basacaktım, olmadı ya. Rastgele bir oyun çevirdiğimden dolayı da kimse bizi kurtarmıyor ya.
Arkadaşlar AVM aldım bu sefer. İnşallah AVM'de AVM kullanmasını bilirim yani. Düzenli bir yer görsem, güzel bir yer görsem AVM'de indiririm onları da. İnşallah bulurum bu sefer AVM ya. Alırım yani. Dur bu duvar arkasından gireyim mi? Ha düşmem inşallah. Ha düştüm ya. Lanet olsun düştüm ya. Düştüm ya. Hadi çık yukarıya. Hadi hadi bas bas bas. Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum. Orada. Tutursam tamam, tutturayım tutturayım, hadi tuttur be ya. Neredesin gerçek? Ölmedi arkadaşlar. Şimdi 3-2 oldu galiba. 3-2 oldu daha doğrusu. Seni yakarım manyak. Ben bu oyunu size vermem. Göreceksiniz arkadaşlar. Göreceksiniz. Ben bu oyunu size vermem. Almam gerekir. Başka seçenek yok. Gel Minnoş gel. Arkamda gel sen Minnoş gel. Bana destek ver Minnoş. Sen bana moral verirsin Minnoş. Hadi başınızı çıkartın siz. Göreyim sizleri. Gelin gelin. Niye gelmiyorsunuz bu sefer? Hadi gelsenize. Galiba kimse gelmeyecek. Öyle düşünüyorum daha doğrusu. Yok ya, kimse ortalıkta yok. Yok yok. Siz gelmiyorsan ben geleyim lan. Korkudan kimse gelmiyor arkadaşlar bu sefer. Gördüğünüz ki ben geleceğim.